Erzurum'a vardım, üç oldu yolum, üç oldu yolum. Ben bu yolun hangisine gideyim? <clears throat> Gece gündüz çağırırım Yaradan. Ben bu yolun hangisine gideyim? Gece gündüz çağırırım Yaradan. Ben bu yolun hangisine gideyim? İlkbahardan atlar çıkar arpaya, hele arpaya. Koç yiğitler kendi giyer hırkıya. Biri şarka gider, biri garbıya. Ben bu yolun hangisine gideyim? Biri şarka gider, biri garbıya. Ben bu yolun hangisine gideyim? O taşın kaldırmış dağın yüzünden, hele yüzünden. Öpemedim yanağından yüzünden. Aslım gitti bulamadım izinden. Ben bu yolun hangisine gideyim? Aslım gitti bulamadım izinden. Ben bu yolun hangisine gideyim? <clears throat> Dertli Kerem Hak'tan ister yardımı, hele yardımı. Mevlam bir kolunu verme derdini. Aslım gitti bir ayın koydu yurdumu. Ben bu yolun hangisine gideyim? Aslım gitti bir ayın koydu yurdumu. Ben bu yolun hangisine gideyim? Üç tane yol çıktı Erzurum'a varınca.
Evet.
Orada söyledi bunu.
Ama var ya, bu da güzel oldu ha.
Getir bir dini yak bana.
Tamam.
At.